Ağzımızda birçok bakteri var. Bunlardan bazıları iyi huylu, bazıları kötü huylu. Bu bakteriler belli bir denge içerisinde yaşıyor. Bu denge bozulduğu zaman bakteri plağının da sayesinde diş etinde çeşitli hastalıklara yol açıyor. Bunların en temeli gingivitis dediğimiz basit diş eti iltihabı. Diş eti iltihabı aslında kolayca tedavi edilebilir bir nokta. Eğer tedavi edemezsek bu periodontitise doğru giden bir süreç. Periodontitis de dediğimiz dişlerin kaybına kadar gidebilen, çok ağır, ağrılı ve sancılı geçen ciddi bir duruma doğru gidiyor. Diş eti iltihabı, gingivitisten periodontitise giden yollarda yetersiz ağız bakımı, sistemik hastalıkların varlığı, ilaçların kullanımı, hormonal bozukluklar, menopoz gibi, yaşlılık gibi ya da sigara kullanımı gibi bir sürü sebepten dolayı bunlar oluşabiliyor. Gingivitis de ağız bakımı ve tedaviyle eğer altında yatan başka bir sebep yoksa geri döndürülebilir. Ama altında yatan belli bir sistemik problem var ise periodontitise doğru gidebilir ve bunun da tedavisini yapmak lazım. Diş eti hastalığına sahip olanlar muhakkak bir diş hekimi ya da periodontoloğa gitmek ve bu süreci onlarla birlikte takip etmek durumundalar. Periodontologlar ya da diş hekimleri bu hastalığın altında yatan nedeni ortaya çıkartıp bunu tedavi ediyorlar. Ve bu süreçte de kişinin yaşam kalitesini sürdürmesini sağlayacak çeşitli ürünlerden destek alıyorlar. Yüksek moleküler ağırlıklı hyaluronik asit içeren Gengigel de bu süreçte hastanın ağrı, şişlik, kızarıklık gibi belirtilerle mücadelesinde onlara destek oluyor.